Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte erkekler versus kadınlar ada savaşları yapacağız. Yanımda abiş var. Hoş geldin abiş.
Hoş buldum. Fakir bir şey diyeceğim.
Heh. Heh.
Ya bu erkekler kızlar değil de lav ve buz olmuş sanki ya. Şuna bak, yanıyorum ben sıcaktan.
Birazcık öyle olmuş. Tamam tamam. Karşı taraftaysa e, bayan doktor orada.
Oha.
El salla abla. Bak buradayım sonundayım. <laughs> Ya karşısında takım arkadaşı da Pofuduk.
Merhaba.
Pofuduk sen de el salla bakalım. Aha o da el sallıyor.
Merhaba.
Arkadaşlar görevimiz herkes kendi adasındaki Wither'ı korumaya çalışacak. Anladın mı abi?
Anlamaz olur muyum? Baksana şuna. Yatağımızın da kırılmaması lazım.
Aa öyle mi?
Kırarlarsa var ya abo ölürüz valla.
Tamam, ilk önce Wither'ı öldürmemiz lazım. O zaman sandıklarımıza, sandıklarımızda eşyalar var. Tamam, aldım eşyaları.
Ben hepinizi ağzına bulacağım.
Ben aldım bile oho.
Ee, ben kazma buldum. Şimdi kıracağım adayı.
Al işte Pofuduk'a bak.
Ne dedi ki? Ben duymadım.
Pofuduk hemen rolleniyor ya böyle, yok öldüreceğiz, yeneceğim seni falan.
Öldüreceğim tabii.
Ehe, tabii tabii tabii.
Hayırdır ya? Hayırdır, neyi yeniyorsun ya?
Siz, siz kadınları güçsüz mü görüyorsunuz?
Sen beni güçsüz mü görüyorsun?
Ya.
Ben güçlü bir fakirim.
Bence vay- fakirden daha güçlüsünüz. <laughs>
İyi.
Evet.
Hemen sattın beni. Küsüz. Küstüm.
Tamam tamam dur küsme ya. Bak aramıza yol çekeceğim.
Tamam küsmedim. Evet, dur ben de çekeceğim şimdi yolu. Tamamlayacağım yolu. Arkadaşlar siz de böyle daha çok video gelmesi bu videoyu tam tamına kaç like atsınlar abi?
Sen de Mahmut abiye çek.
Ana.
Ay sandık buldum.
Mahmut abiye yol çeksen boş ver burayı. Al şunu.
Sandık bulmuş adasında abi iş. Bizim adada var mıdır? Onu.
Yumurta mı la bu yoksa? İçini kır, içini kır.
Kır bakayım. Kır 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 kır. Hadi lan benden de bir sandık çıksa.
Oy ver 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 ver.
Hop hop. Şöyle bakalım. Aa, ben de sandık buldum lan. Hii. Abi bak ok ve yay çıktı benimkinden. Dur bir tane atacağım şimdi. Hop şöyle. Papuda.
Ben de kırıyorum. Dur dur dur. Ben de çıkaracağım şimdi.
Papuda.
Oy, el bombası falan çıkarttım ben.
<laughs> El bombası mı çıkardın?
Demedim.
Dur. Ben kırayım.
Aa,
Başka bir şeyler de var o zaman. Bir tane sandık buldum. Kaç tane sandık bulursan haber ver bana. Ben de hepsini kırayım. Mahmut'a da yol yapacağız.
kırıyorum şu an kırıyorum. Dur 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 dur.
Şöyle hop. Şuralarda bir şeyler var mıdır? Aa, benim adım.
Abla sen kaç tane sandık buldun?
Aha, tekrardan yol yapıyor. Pufu da tekrardan atalım bir tane ok. Hadi.
Pofuduk.
Dört tane buldum.
Dört tane mi buldun? Ama abi bunlarınki e, buzdan ya içi gözüküyor adanın.
Aa, ya vallahi gene şanslısınız ya.
Oho. Ya. Vallahi ya.
Ağlamayın, ağlamayın. Ağlayacaksanız gidin.
İyi. Göstereceğiz lan size gününüzü. Ha, ben kırıyorum da ben bir tane bulabildim
Ee.
Fakir fakir.
sadece. Heh.
Dur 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 geldim geldim geldim. Ben üç tane buldum.
Ne?
Senin adayı da kıralım hızlıca.
Üç tane mi buldun? Vallahi yardım et bana, ben de bulayım.
Aa,
Aa, ben de bir tane buldum. Hii, Armor Crate ve Lucky Block buldum.
bak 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 ben ne buldum fakir.
<laughs> Ben bir tane daha buldum.
Atıyorum şimdi tut.
Ne buldun? Dur bakayım. Ya Allah lan ölüyorum. Manyak mısın? Biz aa, bir tane daha buldum. Tamam. Abi ben bir, iki, üç, dört tane buldum. Daha var mıdır acaba?
Helal. Vardır vardır da bir yukarı çık bakayım şunları kullanalım ya. Ben bir sürü zırh eşyası buldum bak kırıyorum valla.
Tamam tamam. Dur dur bir tane daha bulmaya çalışayım Dört tane acaba beş tane midir bu? Aa, bu bir, iki.
Hii.
Oy bot buldum fakir.
Bot mu buldun?
Komando botu çıktı. Komando botu oldum.
Ulan nereden çıktı o?
<chuckles> Gel gel gel.
Ha şeyden kırdın. Dur ben de kırayım. Aha bu ne?
Pofuduk sen kırıyor musun?
Şöyle hop kıralım bunları.
Geliyorum geliyorum abla.
O ne kadar zor kırılıyor bunlar abiş ya.
İyi.
Yavaş yavaş kıracaksın, şansına çıkıyor.
Şöyle.
Oo bir komando botu daha çıktı.
Tamam ne çıktı? Uy, bana da komando şapkası çıktı.
Fakir o ne öyle ya, gözünü seveyim. Oksijen maskesi gibi olmuş.
Hop, ama acıkıyoruz ya.
Oo, ben tam set oldum.
Keşke acıkmasak abiş ya. Şöyle kom komando pantolonu çıktı. Şöyle hop tamam. Hop şunu da şey yapalım.
Oy fakir set çıktı bize. Al hemen şunu giyin.
Vallahi bana da komando set. Aa komando şey mi?
Şunu da giy.
Bakayım. Uy, tam ayakkabım var benim. Al giy ayakkabıyı sen.
Ee, beş tane daha var. Bana da şey lazım, kafalık lazım.
Tamam. Bize zırh la şey silah lazım abiş ya. Hiç silah çıkmadı.
Bunlardan silah çıkmaz. Bunlar armor sandığı.
Aa öyle mi?
Tabii canım. Nasıl çıksın bundan?
Ya öyle.
Baksana kask işareti var.
Ben sandım ya.
<chuckles>
O zaman daha güçlü bir san e, armor çıkarsa onları giyeriz. Şimdi bunları kıralım.
Yok yok şey yaparız.
Heh.
Şu adalarımızı iyice kıralım. Daha sandık vardır. Ben onları kıracağım.
Evet evet. Ben de kıracağım. Bence beş tane sandık vardır. Ben dört tane buldum. Bir tane daha bulabilirim.
Ya beş tane sallama ya sen de. Bence bir tane daha vardır.
Pofuduk sende
Başka yok.
Hayır hayır, toplam beş tane vardır bence.
silah şeyi çıktı mı sandığı?
Şöyle.
Toplam mı? Bilmiyorum ki vallahi ama beş tane yoktur bence.
Yok mudur? Doğrudur o zaman. Yok diyorsan yok.
Getir bölüşelim o zaman.
Neyse ben kırmaya devam ediyorum.
Getir bölüşelim.
Şöyle. Abi şu ortaya yol yapayım
Oha!
Silah silah.
mı ben?
Sandık buldum, sandık buldum.
Ne çıktı?
Ha silah sandığı.
Bir tane daha buldum.
Ne?
Oha iki tane buldum.
Oo. Kaç tane oldu toplam? beş tane mi?
Ee, galiba beş.
Oo.
Oha sapan çıktı. Oy yine armor şeysi çıktı ya. Silah çıkmıyor ya.
Ya silah nereden bulacağız?
Yanlış şeyi attım.
Dur. Mahmut'ta silah olmasın.
Dur bakayım. Mahmut abi.
Tamam.
Aynen öyle.
Abi sen bu armorları kıra dur. Ben Mahmut abiye bir yol yapayım çaktırmadan. Şöyle onlara gözükmeden yapmam lazım.
Tamam sen yolu tamamla, ben şu eşyaları atacağım.
Tamam şöyle.
Bunlar çok kötü. Bu ne böyle ya? Bu ne ya?
Hop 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 tamam.
Hii!
Ne oldu?
Pofuduk Hill sana saldırmaya çalışıyor.
Bana mı saldırmaya çalışıyor? Tamam tamam orada.
Silah bulmuşlar onlar.
Lan nasıl silah bulmuşlar? Hii.
Aşkım nasıl buldunuz siz?
Sandığımızdan çıktı.
Aşağı düştüm.
Aha ben Mahmut'a yol yaptım. Hii, abi.
Ya aşkım nasıl aşağıya düştün?
Aşağı mı düştü?
Aşağı düştüm.
Abi dur. Mahmut ne satıyor biliyor musun? Sniper satıyor. Sonra bana silah satıyor.
Vallahi de hemen alacağım.
Pompalı satıyor. Bir de armor satıyor da armorları bence almayalım. Lav su armoru satıyor ama bizim armorlarımız iyi zaten.
Oy. Dürbünlüğü ver bakayım. Silah da al kendine.
Aha Pofuda zınk. Aha öldüremedim zınk. Allah öldüremedim Pofudu'yu ya. Oo saklanıyor.
Meloş'u öldürelim. Meloş'u öldürelim. Aha bak orada, ağacın orada.
Tamam. Nerede?
Aha vurdum.
Helal abi.
Hey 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 sakin.
Oy öldürdük öldürdük yaşasın İşte böyle.
Öldürdük.
Mermi.
Pofuduk'u da öldürdüm.
Helal abi şöyle. Hemen yol yapmamız lazım onlara. Şöyle hop hop hop. Tamam.
Aa fakir.
Heh.
Önce onları değil de yukarıdaki canavarlarını öldürmemiz gerekiyor.
Evet doğru.
Çekil çekil çekil. Dünyanın en, en prosu geldi, çekil.
Tamam hızlıca yol yap.
Hızımı izle.
Ben de onları öldürüyorum. Sana ateş etmelerini engelleyeceğim. Hop şöyle. Hop şöyle.
Ay Ya!
Hop öldürdüm. Hop Popo'yu da öldürdüm. Tamam ikisini de öldürdüm. Devam et abi devam et. Bomba atacağım adalarına şimdi. Hop şöyle. Bomba al, al sana bomba. Hop al sana bomba.
Allah bunlar beni düşürecek aşağı fakir, ben sana söyleyeyim.
Dikkat et. Al sana bomba. Al sana bomba. Şöyle.
Aha yol çektim vallahi. Kaç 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 kaç.
Aha mermi.
Fakir yeter bu kadar, yeter bu kadar.
Tamam. Yeter mi?
Yürü yürü.
Tamam ben öldürdüm.
Onlar şimdi çok güçlü olacaklar.
Güzel. Onu da öldüreyim. Hop. Aa, abi mermilerimiz bitiyor. Ne yapacağız?
Ya onlar harcamadı işte.
Evet. O zaman bir dakika. Oo ne kadar hızlı koşuyor. Oha. Şöyle.
Sapan at, sapan at, taş fırlat kafalarına.
Sapan çıkmadı ki bana.
Aşkım kafandan vuracağım ha.
Aha vurdum. Hop şöyle.
Melis bomba almış.
Lan tarıyor. Allah bomba attı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? O, o neyle sıkıyor ya?
Saklan saklan, Mahmut abiye saklan.
O neyle sıkıyor? Minigun mı çıkmış ona? Yoksa ben mi öyle gördüm?
Bilmiyorum. Aa dur dur.
Aha Pofuduk yol yapıyor.
Barikat yapacağım. Barikat yapacağım.
Pofuduk yol yapıyor. Geliyor geliyor geliyor. Pofuduk geliyor. Aha vurdum bir tane. Ha? Aha bir tane daha vurdum. Hadi. Aha, korumalı yol yapıyor bir de Pofuduk'a bak sen.
Bulamazsın ki, bulamazsın ki.
Ben vuracağım.
Beceriksiz,
Ben vuracağım.
Vur vur.
beceriksiz. Noni, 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 noni.
Hop şöyle bomba atayım ben de. Hop. Tamam. Helal abi.
Bulamazsın, bulamazsın.
Vurdum bir kere.
Dur dur dur. Pofuda el bombası atacağım.
Ben de atıyorum el bombası.
Pofuduk tut geliyor.
Aha ben geliyorum. Şimdi yaktım çıranı Pofuduk. Allah kafama el bombası atıyor arkadaşlar. Hop. Hop. Ulan sen minigana nereden vurdun?
Hepsini kullandım fakir. Öldürmen lazım artık onu. Aha Meloş da geliyor. Allah.
Aha Allah. Aşağı attım tamam Pofuduk'u aşağı attım. <laughs> Melike abla nerede? O nerede?
Fakir.
Heh.
Buradayım.
Fakir.
Heh efendim.
Sana bir sürprizim var.
Heh söyle.
Dön arkanı.
Döndüm.
Geliyor. Hazır mısın?
He. Allah sapanla bana vurdu.
<chuckles>
Aha burayı korumalı yol yapmış abi gel.
Allah.
Hop.
Pofuduk beni öldürüyor.
Öldür öldür. Tara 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 tara.
Hala, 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 hala.
Öldürdü beni.
Allah beni de öldürecek.
Öldüm ya.
Oy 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 oy. Beni de aşağı attı.
Ya ne oldu?
Pofuduk ne kadar iyi oynuyor.
Ne oldu?
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Oha. Oh, lan bana niye ateş ettin? Doğdum işte.
Hep senin yüzünden ya. Hep senin yüzünden ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Onları bırakalım bizim şeyi kapatalım. Ne diyorsun?
Bizim şey mi? Aa buna bir koruma yapmamız lazım.
He.
Doğru söylüyorsun.
He, onu diyecektim ben de, değil mi? Mantıklı.
Lavdan yap, lavdan yap.
Tamam. Şöyle yukarı doğru çıkayım ben. Arkadaşlar onlar gelene kadar biz de bunları koruyalım. Hop hop.
Pofuduk, Pofuduk bizim san şeyleri de koru.
Aha. Hop.
Yatakları.
Ana.
Aa yatakları da sen korusana abi. Doğru dedi.
Tamam, tamam.
Pofuda vurdum, pofuda vurdum. <chuckles>
Ya abi.
Pofudu mu vurdun? Helal olsun.
Rahatsız edeceğim onu. Allah o da beni rahatsız ediyor. Öleceğim lan.
Al işte.
Şöyle. Hop.
Oo, abi benim bloğum yetmeyecek
Pofuduk ayıp ya.
Sana şey ya.
bunu kapatmaya. Hii, yetmedi la bloğum. Ana. Dur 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 dur. Şöyle. Oha bayağı bir blok lazım bunları kapatmak için abi. Hii, bana ateş ediyor.
Ben topluyorum.
Allah. Dur ben de toplayacağım işte. Kazma nerede? Aa, bizim şeyimiz de var. Şans. Lucky Block, Lucky Potion'ımız var.
Hayır, Pofuduk aşağı düşürdü.
Aa güzel. Canımızı hemen fulledi.
Seni bitireceğim Pofuduk. Sen dur dur. Sen beni sinir ettin.
Abi şu
Beni
<chuckles>
öldürenleri ben koruyorum.
cinlendirdin.
Görecekler günlerini.
Nerede o?
Şöyle hop hop. Şunları kıralım.
Allah kim lan o?
Oo Melike ablaya bak sen.
Bizi darlıyorlar, şunlara bak.
Vay vay vay. Ulan iki dakika boş bırakmaya gelmiyor.
Bak sıra onlara geçti işte.
Ben sana dedim senin yüzünden öldük ve sıra onlara geçti.
Yürü git ya.
Allah Allah. Neyse. Ya Allah abi dikkat et ha, çok darlıyorlar.
Allah! Kim o? Kim o?
Melike abla kesin. Evet o abi biliyor.
Meloş. Saklanmış duvarın arkasına. Gördüm seni kız, çık dışarı.
Aa, iyice.
Kafandan vuracağım.
Hadi şunları da kır. Aa ben mermi almışım.
Aha vurdum. Aşağı düştüm.
<laughs> Öf ya.
Helal abi şöyle.
Var ya keskin nişancıyım ha ben.
Tamam.
Vallahi diyorum.
Ya benim mermilerim bitiyor ya.
Allah bak ya. Pofuduk.
Tamam.
Öleceğim ha. Aha Meloş mu lan o?
Tamam şunları da kıralım.
Meloşmuş. Meloşmuş. Mermi bitti benim.
Mermi mi bitti?
Allah bunlar beni yerler çiğ çiğ fakir.
Şimdi şöyle yapacağım.
Pofuduk. Pofuduk.
Hop şöyle yapacağım.
Şu yatakları şey yap ya.
Şöyle yapacağım.
Koru. Ben onları uzaklaştırıyorum.
Şöyle hop etrafını dönün ki bir daha her çıktığımızda buradan blok koymayalım.
Ya bak öleceğim.
Şöyle. Hop. Abi.
Kesin Meloş var ya bak kesin Meloş.
Allah. Şöyle tamam.
Ben seni öldürmeyeceğim mi? Kafandan vuracağım seni.
Şöyle altını kapatalım. Hop hop.
Dur sen dur. Şuradan bir çıkayım var ya Meloş.
Şöyle.
Saklanmış sadece kafası gözüküyor. Şuna bak. <chuckles>
Ulan beni aşağı attı. Kim o lan? Kim öldüreceğim onu göreceksiniz gününü. Hop tamam.
<gasps> Koru koru pofuduk aynen.
Hii, gene ölüyorum ben ya. Bunlar hala kapışıyor abi. Ne oldu? Son durum ne? Oha.
Öldüreceğim onu.
La onlar bir dakika, katman kayasını nereden buldu onlar?
Kafasından vuracağım Meloş'u. Ölecek ölecek ölecek.
Ölüyor.
Abi katman kayasıyla kapatmış Pofuduk.
Nasıl?
Oo nereden buldu?
Lan!
Hile yapıyor Pofuduk.
Lan katman kayasını nereden buldu?
Ne katman kayası?
Büyü ver. Büyü yapmış.
Odun odun.
Büyü yapmış.
Vay katman kayasıyla kapatıyor ya. Gördüm ben onu. Şöyle gideceğim ve alttan kıracağım. Aha ne haber abi?
Sürpriz!
Allah! Sürpriz yaptı bana. Dur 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 geldim geldim geldim.
Fakir yalnız değildir. Aha vurdum.
Allah öldürdün mü? Şöyle öldürmen lazım. Hii, kendim düştüm.
Pofuduk'u aşağı attım.
<laughs> Kendi
Geldi.
Meloş.
kendime düştüm ya.
Efendim.
Şöyle.
Tam kafadan.
Uy.
Tamam doğdum tekrardan.
C.
Hop şöyle bu silahların hiçbiri bir işe yaramıyor. Ben şu silahtan alacağım dört tane. Şöyle hop gelelim.
Aşkım.
Oş.
<laughs>
Aa,
Nasıl vuruyorsun sen beni oradan? Vallahi delirdim, kafayı yiyeceğim ya.
nasıl paramız yok ya?
Lan. Pofuduk.
Lan nasıl paramız yok? Aa paramız var ama alamıyoruz bunu.
Ne oldu fakir?
Oo gelip sen denesene abi. Benim coin'im var ama buradan satın alamıyorum.
Allah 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 Allah.
Yo başka coin istiyordur fakir. O değildir o.
Allah geliyorlar. Abi silahım yok.
Aha bastılar bizi.
Koş Pofuduk koş.
Silahım yok. Silahım yok. Öldürecekler bizi. Ha, geldim geldim geldim.
Abla bu
İn.
Aha pofuduk burada, pofuduk burada.
Allah Allah. Sen o silahı nereden buldun? Mahmut'u öldürdüler lan. Ulan Mahmut'u niye öldürüyorsunuz lan? Şöyle aşağı git. Aşağı git. Abi yardım et.
Gel buraya pofuduk, gel buraya.
Benim, benim mermim bitti.
Aşağı atacağım seni.
Şöyle hop. Şöyle hop. Bundan atarım bir tane. Hop. Aşağı git.
Pofudu öldürdüm, pofudu öldürdüm.
Bunu da öldür abi. Yardım et yardım et. Benimle tak kapışıyor.
Ettim.
Gitsene ya.
Öl.
Öldürüyorum.
Öl. Öl. Şunu öldür. Bana ateş ediyorsun.
<gasps>
Tamam öldü.
Öldürdüm.
Pofuduk beni öldürdün.
Tamam güzel. Pofuduk öldürdüyse iyi. Şimdi kırmaya gidiyorum abi şu onların videolarını. Şöyle hızlı gidelim.
Öldürdüm. Pofudu da öldürdüm. Çabuk git.
Tamam tamam tamam. Gittim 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 gittim. Hop şöyle. Tamam. Şöyle alttan. Ama bana silah lazım. Silahsız nasıl öldüreyim?
Bende var, bende var, bende var. Geldim, geldim, geldim.
Gel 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 gel. Şöyle hop. Aha burada. Aha buradan girebiliriz abi. Gel. Gel. Aha tamam.
Bir saniye, ben buradan yol çekiyorum.
Tamam tamam tamam. Şunu da kırdıktan sonra içerisine gireceğim ve öldüreceğim abi. Ondan sonra da yataklarını kırıp kazanacağız. <laughs>
Allah arkamızdalar, arkamızdalar. Bizim adaya saldırmışlar.
Gel gel gel.
Onlar da bizimkini öldürecek.
Ben girdim ben girdim. Tamam ben girdim onlarınkini. Saldırıyorum abi. Yardım et. Yardım etmen lazım.
Meloş'u öldürüyorum ben de.
Tamam tamam silahım yok.
Öldüreceğim seni aşkım.
Pofuduk koş.
Yardım et, silahım yok.
Dur fakir beni öldürecek. Aha öldürdüm.
Şöyle arkadaşlar öldürelim.
Vallahi hayır.
Aa ok atıyor biri bana. Pofuduk bana ok atıyor. Öl lan. Öl. Öl. Aa, aşağı indi.
Öld öldüm, öldüm ya. Meloş sen var ya bittin bu sefer.
Öldün mü? Abi koşmam lazım.
Öldüm tabii.
Şu Wither'ı senin öldürmen lazım. Mermi sende var ya da bana mermi at geldiğimde. Şöyle.
Tamam geldim geldim sana silah getirdim bekle.
Tamam tamam silah getir bana, silah getir. Hadi yardım et. Pofuduk'u öldürmeye çalışıyorum. Ölsene Pofuduk ya.
gel. Defol başımdan. Seni öldüreceğim.
Ölmüyor ya.
Oha bir ve bir var, bir ve bir var.
Silahını düşürdü Pofuduk.
Geldim geldim geldim.
Silahını düşürdü. Allah. Şöyle. Hop öldürdüm.
Öldürdüm.
Tamam. Abi mermi getir bana.
Silah getirdim, silah getirdim.
Şunu öldürelim. Hop. Hadi. Abi yardım et. Pofuduk tekrardan geldi.
Geldim.
Allah biri bana vuruyor.
Al şu silahı, al şu silahı.
Hayır.
İçeri attım, içeri attım, içeri attım.
Ya taramalı bir şey yok mu?
Gel la buraya.
Aha.
Yok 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 bu var.
Uy. Uy.
Bak boşa gidiyor mermim.
Kaç canı var lan bunun?
Bir sen bir ben.
Ay.
Öldü. Öldü. İşte bu.
Şimdi onların yataklarını kırıp onları öldürdüğümüzde bitecek oyun.
Koş.
Hadi yataklarını kıralım.
Meloş'u vurdum.
Tamam.
Düşmedi.
Dur dur öldürme sakın, yatağını kırayım. Şöyle.
Öldüremiyorum, mermim bitti.
Aha yatağı nerede? Burada.
Vallahi mermim bitti.
Kırdım. Kırdım. Ee, bayan doktorun yatağını kırdım. Şimdi Pofuduk'unkini kıracağım. <laughs> Biz kazanacağız, siz kaybedeceksiniz. Biz kazanacağız, siz kaybedeceksiniz.
Meloş da bizimkini öldürüyor. Meloş da bizimkini öldürüyor. Aha vurdum.
Öyle mi?
Vurdum. Aha vallahi öldürüyor.
Helal, o zaman doğamaz.
Vallahi öldürüyor.
Doğamaz. Öldürdüysen doğamaz da.
Öldürdük.
Öldürdüler.
Öldürdük.
Oo, dur dur yap, tamam tamam.
Kaç.
Tamam ö tamam ölen kaybediyor şu an öyle mi?
Ben korkuyorum, ben korkuyorum, ben gidiyorum.
Pofuduk'un da yatağı yok çünkü. Aa yok, yatağı buradaymış, dur. Şunun altında galiba.
A! Hadi be. <chuckles>
Hadi.
Öldüremezsin.
Aa yatak bu. Pofuduk'un da yatağını kırdım. Tamam şimdi ölürlerse kaybedecekler. Şöyle. Melike abla uzaklarda.
Bende sadece ok var. Başka hiçbir şey yok.
Bende de iki sniper mermisi var.
Pofuduk ölme sakın.
Pofuduk nerede? Bizim kaybetmemiz lazım.
Pofuduk'ta silah var.
Silah mı var? Nerede Pofuduk?
Öldüm.
Hii, lan beni yalnız
Fakir.
Sakar nerede?
bıraktın.
Hadi hadi.
Kaybettim.
Sakar nereden çıktı?
Beni yalnız bıraktın.
<chuckles>
Pofuduk nerede?
Öldüm ben.
Nerede ki?
Hadi.
Aa ben kaçtım. Allah.
Hadi F- Pofuduk koş. Sakar nereden aklıma geldi.
Nerede Pofuduk nerede? Aa orada birini gördüm. Aa mermim yok.
A!
Hop. Aa Pofuduk'u öldürdüm. Abla sen de mi öldün? İkisi de mi öldü?
Öldü. İkisi de öldü. Kazandık lan.
Ya.
İkisine de birer mermi koydu.
<laughs>
İşte bu.
Pofuduk sana ölme dedim.
<laughs> Biz kazandık siz kaybettiniz.
Ya Pofuduk.
Biz kazandık siz kaybettiniz.
Şey ben öldüm işte.
<laughs> Abi gördün mü? Nasıl kazandık ama?
Kazandık oyunu. Vallahi beklemiyordum.
<laughs> İşte, işte böyle kazanırız. Hadi bakalım.
Bak bak bak.
<laughs>
Pofuduk kaşınıyor. İzle şimdi ne yapacağım ona.
Oğlum benim mermim bitti, öldür şunu abi.
Kaç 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 kaç.
Allah roket attı. Bir daha at bakalım.
Ne yapıyorsunuz?
Gelin lan buraya.
Uy, bir daha at bakalım.
Öyle ölmem, füze at.
Atıyorum atıyorum. Geliyor tut.
Bir daha at bakalım.
Füze attım.
Uy, helal olsun abi, helal olsun.
Aa hile!
Tamam.
Hile! Ölmüyor.
Hile mile yok, biz kazandık siz kaybettiniz.
<chuckles>
Huh. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu video tam tamına kaç like atsınlar abi? Lan beni öldürdü.
Bay bay. Çok like atın.
Ona çok like atın, bay bay.
Didn't even get to cross.